Aa baba sen de çok hazırlanmışsın.
Evet kızım, çünkü benim özel yeteneklerim var. O yüzden hemen çabuk hazırlanabiliyorum. Sana da göstermemi ister misin?
Evet isterim.
O zaman bak şöyle göstereceğim. Okus pokus.
Aa baba bunu nasıl yaptın?
Kızım ben dedim ya sana benim özel yeteneklerim var. Aybars, sana da göstermemi ister misin özel yeteneklerimi? Şimdi ben seni kaybedeceğim, tamam mı? Hokus pokus. Ha, kayboldu.
Aa nasıl baba nasıl yaptın?
Kayboldu, gördün mü kızım?
Gördüm pokus pokus abrakadabra.
Şimdi Aybars'ı geri mi getirelim?
Evet.
Tamam, o zaman tekrardan ge- getirmeyelim mi?
Şaka yaptım, getir, getirmeyeyim. Hı.
Ama kızım ben Aybars çok özledim.
Tamam o zaman getirin.
Getirelim mi? O zaman hokus pokus. Ah, Aybars geldin, gördün mü? Az önce sen kayboldun biliyor musun? Kayb İnanıyor musun? Değil mi Mira? İnanmıyor sanki Aybars bize. Kaybolmadı mı az önce?
Şimdi yerinde durarak e, kayboldu. Yerinde.
Ama şimdi kaybetmeyelim. Şimdi ben biraz yorgun hissediyorum. Ya bir daha geri getiremezsem?
Hayır hayır. E, e, durarken e, pokus pokus da gitmesin.
Ama şimdi ben daha kaybetmek istemiyorum. Sonra kaybolur, bir daha gelmez. Tamam mı oğlum? Seni sonra başka zaman bir daha mı?
Potur potur.
O zaman bay bay. Görüşürüz.